Yaşadığımız toplum düzeni ve yetişme tarzımız bize çoğunlukla zorunluluklarda yatıyor. Küçük yaşlardan bu yana pek çoğumuz kendini belli zorunluluklar içerisinde buldu. En temel ihtiyaçlarımızdan olan beslenme konusunda bile çocukları zorlayan bir ortamımız var. Bu durumla çok erken yaşlarda tanışıyoruz. İlginçtir, bu tarz zorlamaların insan tabiatına ne kadar aykırı olduğunu üç dört yaşlarındaki çocukların verdiği klasik bir tepkiden dahi anlayabiliriz. Çocuğun tuvalet ihtiyacı olduğunu düşünen ebeveyn çocuğunu zorladığında çocuklar tuvaletini yapmayı reddedebiliyorlar. Bu gerçekten şaşırtıcı geliyor. Belki de o yaşta kontrol edebileceği tek şey olan tuvaletini yapma eylemine direniyor. Sebep ne peki? Sebep aslında dışsal zorlama. Aslında e, zorunluluk dediğimiz meselelere karşı çok erken yaştan oldukça e, ciddi şekilde tepki verebilecek bir altyapımız var. Doğal olarak böyle bir yapıda geliyoruz. Fakat zamanla bize öğretilen zorunluluklar yaşamımıza egemen olabiliyor. Gerçek benliğimizle toplumun bizden istediği kişilik arasında çatışma yaşanıyor. Kuralların bizim yararımıza olduğuna ikna edilmemiz ve ardından gönüllü olarak bu kuralı yaşamımıza almamız aslında ideal yöntemlerden biri. Fakat zahmetli görünüyor. Uzun açıklamalarla yanıt verilmesi ve karşılıklı bir mütabakata varılması lazım. Çoğu kişi de bu kültürden gelmiyor. Kişiyi bir şeyler yapmaya veya yapmamaya zorlamak görece daha kolay geliyor. Bir açıklama yapmak yerine bunlarla ilgileniliyor. Ardından okul sistemi kendi içerisinde neredeyse bir zorunluluk kültürüne alışma yeri olarak uygulanan bir proje olarak hayatımızdaki yerini alıyor. Zorunlu ödevler, zorunlu sınavlar, projeler vesaire pek çok görev yaşamımızdaki gerçek isteklerimizin üstünü örtüyor. İş hayatıyla karşılaşan bireyin de e, temelde ilk fark ettiği şey çoğu zaman her şey bunun içinmiş aslında düşüncesi oluyor. Çünkü biz insanı kendi haline bıraktığında hiçbir şey yapmaz. Çoğu zaman kendi zararına bir şeyler yapar kültürünün bir parçası olarak doğuyoruz. Tabii zorunlulukların isteklerimize karşı olarak hayatımızda yer aldığını ilk aşamada fark ediyoruz. İnsan tabiatının özgürlükle değil, dışsal otoritelerin baskısıyla şekilleneceğini düşünüyoruz. Tesadüf eseri de olsa kendi isteğimizle yaptığımız bir çalışma, eylem veya oyunun bizi ne kadar mutlu ettiğini de keşfetmişizdir küçük yaşlarda. Dönem dönem bu frekanslar karışmaya başlar. Yani hayat e, belli melimalı görevlerinden, zorunluluklardan kurulu bir şey midir? Yoksa canımızın istediği şeyleri de yapabilir miyiz diye bir düşünce gelir aklımıza. Akabinde ikinci bir soru gelir. Canımızın istediği her şeyi yapmak bizim için her zaman iyi midir? E, belli bir takım kargaşalar yaratabilir mi gibi sorular. E, dışsal otoriteyle dayatılan görevlerin bizi biraz kısıtlanmış hissettirdiğini fark etmişizdir. Ayrıca kendi arzularımızın peşinden gitmek de her zaman mutluluk getirmez. Bazen bizi zor durumlara sokabilir. E, bu noktada neyi yapmak isteyip neyi yapmak istemediğimizi, eylemlerimizin sonuçlarını da göz önüne alarak karar vermemiz gerekiyor.
Bu, bu kararımızı böyle vermeliyiz ve bir zorlama kültürünün içerisinde yetişen bir kişi için neyi isteyip neyi istemediğini keşfetmek oldukça zor olabilir. Çünkü ne kişi kendisine sormuştur ne de bir başkası ona. E, sen ne istiyorsun, e, nelerle ilgilenmek hoşuna gider, e, hatta dikkat et ne yapmalısın demiyorum gibi bir takım sorular sorulması gerekir kişiye. Ee, yaşamında hiçbir baskı, e, dışsal baskı hissetmesen neler yapmak isterdin gibi bir takım sorular e, hem kişinin kendisine sorulması gerekir hem e, bireyler yetişirken bireylere bu soruların sorulması gerekir. İşte bu konuya alışkın olmayan bir zihin anında görünüşte fikir gibi duran bir takım dalgalanmalar yaşar. Mesela böyle bir soruyla karşılaşan ve kendisiyle pek ilgilenmeyen bir yetişkin anında işte ben aslında astronom, astronot olmak isterdim. İşte bir sahil kasabasında bir şeyler yetiştirmek isterdim. İşte gün boyu video oyunu oynamak isterdim falan gibi bir takım fikir gibi duran ama aslında baskılanmışlık işaretleri olan düşünceler ortaya atmaya başlar. E, bu durum kişinin kendi benliğiyle olan mesafesinin düzeyine göre çok ilginç düzeylere de varabilir. Çok daha şaşırtıcı şeyler ortaya çıkabilir. Zorunluluklarla örtülmüş e, isteklerimizi doğal olarak yeniden keşfetmemiz gerekiyor. Hayatın bize yüklediği belli görevlerden biri de bu. Ama biz bu görevi gönüllü olarak alabilirsek yaşamımızda kendi yaşamımızı zenginleştirmeye başlarız. Ee, burada temelde kişinin ömür boyu süren bir yolculuğu söz konusu. Ee, kendi isteklerini keşfetmenin hızlı bir cevabı yok. Tüm hayatı kuşatacak eylemler de olmak zorunda değil. Ee, şu an ne yapmak istiyorsun? Bu eyleminin sonuçları neler? Gibi bir takım sorular sormamız gerekiyor kendimize. Bu eylemin sayesinde gelecekteki ihtimallerin değişecek. Bunu biliyorsun aslında. Bu eyleminin de seni götürdüğü gelecek seni tatmin edecek mi? E, yoksa yalnızca bu anı keyifli geçirmeni sağlayan ama gelecekteki kendinle aranı açan bir şey mi yapmış olursun? E, bu tarz durumlarda kişinin kendisine hem o an ne yapmak istediğini hem de gelecekte nasıl bir hayat kurguladığını sorması gerekir. Alışkın olmayan bizler için cevabı pek de kolay değildir. Ama olsun, henüz hayattayız ve zamanımız var. Çeşitli denemeler yapabiliriz. Şu an bunu yapmak istiyorum dediğimiz eylemlerle ilgileniriz. Kendimizi herhangi bir baskı altına sokmadan. Ardından ne hissettiğimizi anlamaya çalışırız. Hislerimizi anlamak pratik gerektirir. Kendimizle tanışıyoruz neticede. Kendimizi tanıdığımızı zannediyoruz çoğu zaman. Bu tarz denemeler yaptığımızda kendimiz hakkında sahip olduğumuz pek çok ön yargımızın doğru olmadığı gerçeğiyle karşılaşmamız pek muhtemel. Yapmaya karar verdiğimiz bir eylemin öncesinde, ardından o eylemle ilgilendiğimiz esnada ve sonrasında e, eylemin sonrasında neler hissettiğimizi fark etmeliyiz. Burada üçlü bir zaman analizi yapmamız gerekiyor. E, ve bu süreçte bizi yanıltıcı hisler bekliyor olacak. Sonrasında kendimizi tatminli hissettiğimiz e, bazı eylemlerin öncesinde kaygı yüklü olabiliriz. Veya eylem esnasında keyifli hissederken sonrasında ağzımızda acı bir tat bırakabilir. Burada bütünsel bakmanın yararını görürüz.
Ve anlık eylemlerin uzun vadeli değerlerimizle olan ilişkisini de anlamamız gerekiyor. Diyelim ki bir çalışmayı yapmak bize iyi gelir diye düşündük ve yapmaya karar verdik. Eylemin öncesi, eylem esnası ve eylemin hemen sonrasındaki düşüncelerimizi fark ettik, analiz ettik. Ardından araya biraz daha zaman girmesine izin vereceğiz. Birkaç gün sonra ne hissediyoruz? Yani anlık eylemlerimizin uzun vadeli değerlerimizle örtüşüp örtüşmediğini anlamamız gerekiyor. Bu biraz sıcak soğuk oyunu gibi. Kendi değerlerimize yaklaşıyor muyuz yoksa uzaklaşıyor muyuz? İster farkında olalım, ister olmayalım hepimizin belli değerleri var. Bazı davranışlar bazılarımızı çok keyifli hissettirirken bazılarımız bitse de gitsek zihniyetinde olabilir. Anlık eylemlerimizin ve uzun vadeli hedeflerimizin e, bizim düşüncelerimizle ne derece örtüştüğünü anlamamız için içimizdeki sesleri fark etmemiz gerekiyor. E, bu saye içimizdeki bir takım seslerin mesela yapmalıyım, mecburum buna tarzı bir takım seslerle bunu yapmak bana iyi gelecek gibi bir takım seslerin arasında zihnimizde her an bir mücadele yaşanıyor. Ve bizim burada bu mücadeleyi gönüllü, istekli ve kendi arzularına, kendi düşüncelerine, kendi ideallerine uygun eylemlerle bağlantılı bir şeyler yapma dürtümüzü öne geçirecek şekilde bir çalışmanın içerisindeyiz. Burada kendimizle tanışmaya kendimizi çağırmamız gerekiyor. Çünkü kişinin kendisiyle tanışması, kendi gerçek isteklerini fark etmesi için ilk, ilk adımlardan biri. Hedef ve amaç yaratmakta bu kadar zorlanmamızın temel nedeni aslında gönüllülüklerle zorunlulukların frekansının karışmış olması. Kişi kendi isteklerini çok derine gömmeye başladıysa neyi istediğini bulamamaya başlar. Böyle bir durumda toplumun, çevrenin sunduğu bir takım olanaklar gerçek seçeneklermiş gibi gelir. Herhalde bunu istemeliyim, şunu yapmanın iyi olduğu düşünülüyor, ben de mi yapsam acaba tarzında bir karmaşa yaratır bu düşünceler. İlk aşamada bu sorgulamalar da yararlıdır fakat kişinin kendiyle tanışma yolculuğu ömür boyu süren bir yolculuktur. Sayısız denemelerle ve kendimize vereceğimiz geri bildirimlerle ilerlememiz gerekir. Kendi isteklerimizi keşfettiğimizde ve kendi kararımızla eyleme geçtiğimizde yaşamın çekilmesi gereken bir yük olmak yerine kendi yolumuzu inşa ettiğimiz bir eser olduğunu fark ederiz. İsteklerimiz de değişir. Uzun vadeli hedeflerimiz ve değerlerimiz de değişir. Geçmişte bir dönem keyifle yaptığımız eylemler bir süre sonra gelecek ideallerimizin uzağına düşebilir. Bu noktada insanın sabit, katı bir heykel değil, daha çok bir nehir gibi sürekli bir değişim halinde olduğunu hatırlamak yararlıdır. İnsan olmak bir varlık olmaktan ziyade bir varoluş halidir. Dönüşmek, değişmek tutarsızlık değil, keşif yolculuğumuzun bir parçasıdır.
Zorunluluklarımızdan isteklerimize doğru bir yolculuğa çıkmamız gerekir bu süreçte. Kendi isteklerinin farkında olan ve gelecekte olmak istediği kişiliği bugünkü eylemleriyle şekillendiren insanın kaos karşısında düzen yaratabilme becerisi oldukça yüksektir. Geleceğine katkısı olmayan, hatta zarar veren anlık hazlar yerine uzun vadeli hedefler inşa edebilmenin özgürleştirici hissini yaşa- yaşar bu kişiler. Zihinlerinde melimalı düşünceleri yerine bunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istemiyorum tarzı düşünceler egemendir. Kendisini bir laboratuvar gibi görüp kendisiyle pek fazla deney yapmıştır ve yapmaya devam etmektedir. İstediğimi sandığım şeyleri yaptığımda hoşnut olmadım diyebilir. Kötü hissedeceğimi düşündüğüm bir takım işler beni tatminkar hissettirdi diyebilir. Geçmişte şunu yapmak anlamlıydı ama sanki artık bir anlamı kalmadı da, kalmadı da diyebilir. Dışsal bir dayatma olmadan kendisine çizdiği ufak bir alanda kişinin kendi seçimlerini yapma özgürlüğü az ya da çok vardır. Zorunlulukların gölgesinden kurtulmuş, kendi isteklerimize göre inşa edilmiş bir yaşam kurabilmek dileğiyle görüşmek üzere.